Çocuklarımı markete göndermiştim atıştırmalık bir şeyler almak için kendilerine. Zaten bir daha geri dönemediler. İkisi de vefat etti trafik kazasında.
Kaç yaşlarındaydı?
Biri 12, kız olan, oğlan olan da erkek yani, o da 6 yaşında. Acımız büyük. İnşallah düzelir. Diyecek bir şey bulamıyorum başka.
Oradan parke çarparak uçmuş oradan. Burada iki araba vardı. İki arabanın arasında bu anam başını değdi. İçeri, o içeri fırlamış, zaten içeride de teker. Taziyemiz devam ediyor. Herkesin başı sağ olsun. Bizim de milletimizin de.
Ben iki çocuğumla annem buradaydık. Sonra bir baktım ses geldi. Yukarıya baktım, ikinci tırın freni patladığını fark ettim. Anneye koşun, çocuklara koşun, içeriye de ikinci tırın freni patlamış diye. O telaşla çocukları anneyi içeriye almaya çalışırken ben de şokta, o şoktayla ben de aşağı kaçmışım. Annem çocukları içeriye almaya çalıştım, onları gönderdim. Dönüşte geldim, anne çocuklar ne yapıyor, neredesin diye bağırarak şokta. Geldim baktım annem iki arabanın ortasında yerde. Yani bayıldığını düşündüm. Kafasını kaldırınca artık olanları gözümle görünce şok oldum.
İki tane kardeşimi kaybettik. Bir tane amcam oğlu, iki tane yeğenlerimi kaybettik. 5 kişi var toplam, 5 kişi var. Evet. Bütün Türkiye acılarını paylaştı. Allah razı olsun onlara.